Hepinize yeniden merhabalar güzel insanlar. Hoş geldiniz. En son yüklediğim videodan sonra, hatta ondan daha önce, ben gittikten sonra yükledi çünkü YouTube'a. Antalya'daydım. Ailemin yanına gittim. Ablamlarla falan birlikte iki hafta karantinadaydık. Sonra Serhat burada yalnız olduğu için ve çalışmak zorunda olduğu için geri geldim. Dün geldim. Havalanında <laughs> bayağı bayağı etkilendim. Zaten biz evden çıkmıyorduk. Kurallara uyuyorduk gerçekten. Ama havalanında insanların psikolojisini görünce açıkçası gerçekten çok üzüldüm. Yani herkes çok tedirgindi. Kimse ne yapacağını bilmiyordu. Ee, sürekli el yıkama, sürekli ellere bir şey sıkma, kolonya, birbirinden uzak durma. Bayağı herkes mutsuz. Gerçekten ülke olarak şu an çok mutsuzuz. Yani öyle duyuyorum. Dışarı çıkanlar çok fazlaymış. Deniz kenarlarına giden falan. Açıkça söylüyorum, Antalya'ya kadar gittim ama deniz kenarına bile gitmedim. Şimdi hazırlandım. Şeyler almaya çıkmam lazım. Ben ne kadar sakınsam da Serhat her gün yüzlerce insanla görüşüyor. Vlogda temizlik yapacağım bol bol. Yani şöyle söyleyeyim, ev aldı başını gitti. Biraz son zamanlarda, son aylarda biraz üşengeçtim açıkçası. Hiçbir şey yapmıyordum. Karantinada ne yapılır? Bunlar yapılır. Artık eve güzel bir çeki düzen vereceğiz. İnşallah yavaş yavaş yaparız birlikte. Siz de evi temizlerken beni izlersiniz. Sıkılırsanız beni izlersiniz falan filan. Ben gidip geleyim, sizi götürmeyeceğim. Sizi virüsten korumak için. <laughs> Hadi bay bay. Dün yoldan geldim. Ee, bavul burada. Daha boşaltmadım. Üşendim. Bu e, servis tabağını annem almış bana. Bu da şimdi BİM'den. Şunu şöyle alayım. Rahatsız etmesin. Bu da şimdi e, BİM'den aldım bunları. Böyle şey baharatlığım yoktu benim. Kavanozlara koyuyordum her şeyi. Bunları aldım. Pamuk aldım. Üç boyu vardı. Bir bu küçüklerden aldım. Bir de bu orta boyunu aldım. En küçük boyunu, en büyük boyunu almadım çünkü aşırı uzundu. Aa, bu arada bakın elimin yakmıştım. Biraz hala lekesi var. Sonra bir de Şok'tan şunları aldım. Buzdolabı ve buzluğu biraz düzenlemem lazım ama bunlar çok kirli. Büyük bir ihtimal koronavirüslüdürler. O yüzden önce bunları dezenfekte edelim. Güzelce bir yıkayayım, kurulayım. Sonra birlikte toparlanmaya başlayalım. Tada! Evet, tonlarca işim var ama e, şimdi dil sınıfındaki öğrencilerini tek tek arayıp durumlarını sorup ders çalışıp çalışmadıklarını öğreneceğim. İki öğrencime ulaştım şu an. Ya çok tatlılar. Heyecanlanıyorlar falan. Dur bakayım. Sırada kimi seçsem seni seçtim. Pikachu. Evet, mutfağa geldim.
Bunları babam almış bana. Tuzluklar. Şimdi bamya ısıtıyorum. Dün yapmıştım bamyayı geldiğimde. Bu buzdolabını birlikte toplayalım. Daha bavulum duruyor hala. Bir de şey yaptım, hoşaf. Hoşafla kompostonun arasındaki farkı bilen varsa bana anlatabilir mi lütfen? Normalde çok aceleci bir insanım ama ev işi konusunda e, çok yavaşım. O yüzden belki bugün yapmam. Bugün bir evi falan süpürürüm, yarın falan girişirim daha erken bir saatte. Çünkü saat üç daha akşam yemeği de yapacağım. Kendimi yorayım mı yormayayım mı? Aslında ne yapacağım ki evde zaten ama hepsini bir günde bitirmek istemiyorum. Çünkü önümde büyük bir süreç var. otuz Nisan'a kadar okullar kapalı, yani evdeyim. Okul güzel bir şey. Bence çocuklar da çok sıkılacak zaten. Veliler zaten çıldırmıştır herhalde. İşte düşünün. Bazı veliler bir çocuğu idare edemezken biz otuzuyla bir anda aynı sınıftayız ve hepsini aynı anda idare ediyoruz. Hadi yemek yiyelim. Bakın. Biz annemle şey yaptık. Neydi ya? Çavdar ekmeği yaptık. Ve <laughs> gerçekten bunu yediğimden beri normal beyaz ekmek. Zaten çok sevmiyorum beyaz ekmeği. Beyaz ekmek bana böyle çok, nasıl denir, yavan geldi. Tam buğday unlu ekmek yapacağım bir de. Instagram'dan beni takip ediyorsanız orada paylaşmıştım yaptığım ekmeği. Çok kolaydı, çok basitti. Ekmek yapmanın bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Çemen'in kucakta bu kadar süre durması mucize. Çemen çok öyle sevilmeyi seven bir kedi değil. Biliyor musunuz, Çemen misafirden nefret ediyor. Eve misafir gelince onları rahatsız etmek için bir şeyler yapıyor hep. Değil mi? Hayır. Bak, bak işte bak. Fenalık yapıyorsun ama. Aha, gitti. Bu kadar. Ne kadar değişik, garip hayatlar yaşıyoruz değil mi? İnsanlar çok garip değil mi? Değil mi? Yiyoruz. Yiyoruz. Yıkıyoruz. Bir daha yiyoruz. Bir daha yiyoruz. Bir daha yıkıyoruz. Alışveriş yapmak bile mesele. Will çay sagen.
Ne?
Hi.
Hay.
Serhat bana trip atıyor şu an.
Ya ne trip atacağım? Kolonya boşaldıysa güya dezenfekte ettim.
<laughs>
Hayır. Ha şey yok mu? Gazete gazete.
Gazete onun Türkçesi.
Gazete.
Gazete.
Tamam, gazete yok mu?
Bilmiyorum ki yavrum. Şeyde var.
Ha şey cevizlerin şeyini ha bu büyük şeye koysana. Ha onu boşaltayım tabağa. Onun kutusuna koy.
Anlamadım dediğini.
Bir kağıt şeye koy.
Tamam. Çay suyunu koyalım.
Hı. Aha bak.
Mantığını yiyeyim senin. Beyin beyin. Elim koronalı. Gerçekten insanlar kafayı sıyırdı. Özellikle ben. Herkes. Dezenfekte ettik resmen her şeyi. Yani bunun... Aa, kartım doluyor. Resmen bu koronadan korunmak mümkün değil. Şimdi un hamurunu yoğuracağım. Ekmek unu, ekmek hamuru yoğuracağım. Sabah pişireceğim. Kartım doluyor. Yoğuruşumu göremeyeceksin. İşte ekmeğin son hali. Ne düşünüyorsun sana ekmek yapmam hakkında?
Zor günlerden geçiyoruz. Kriz var.
Ekmek kalmadı.
Ekmek kalmamış olabilir.
Ya bura çok karanlık. Ekmeğin içini göstermeye çalışıyorum. Bu en köşesiydi. Günaydın. Az önce aslında sabah, işte sabah namaza kalktığımızda şey yaptım. Ekmeği tekrar böyle bir yumuşladım. Sonra tekrar iki saat beklendi, beklenmesi gerekiyordu ama ben iki saatten fazla bekledim. dokuz buçuk gibi kalktım. Sonra borcama aldım ekmeği. Gördünüz az önce. Sonra pişirdim. otuz beş dakika falan pişirdim ve gerçekten çok lezzetli oldu. Böyle tam buğday unu, biz annemlerle normal undan yapmıştık. Tam buğday unuyla da farklı bir lezzet kattı. Bence bunu her un çeşidiyle yapabiliriz. Bugün buzdolabını temizlemeye başlayacağım. Serhat bugün işe gitti. Evet, şimdi bu karışıklığı toparlayalım. Buraya bir çeki düzen vereceğiz.
Yorma kendini ama hayatta çok dikilme.
Buzluğu bitirdim çok şükür.
He.
Buzluk süper oldu.
Ben av şeyi maskeyi iki almışım ha.
Ne oldu?
Ya bir şey olmadı da ne bileyim Alper'den biri ölmüş dediler. Fatih'e de sordum, o da dedi koronadan ölmüş. Ondan sonra da aradım aradı.
Şöyle buzluk arkamda açık. Ee, hepinize bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu koronadan dolayı bu stok yapan insanlar patlamıştı. Biliyorsunuz ki bu koronadan dolayı bu stok yapan insanlar patlamıştı. Ben mesela Antalya'da maya bulamamıştım. Hatta bazı marketlerde un yoktu. Burada da öyle bir şey olm-, bazı marketlerde un falan yoktu. Ben en başından beri hiçbir zaman stok yapma taraftarı değildim. Hiçbir zaman hiçbir şey de almadım. İhtiyacım olmayan hiçbir şey evimde bulundurmuyordum. Evet, buzluğum dop dolu diyorsunuz ama yani e, Serhat da ben de az yemek yediğimiz için genelde çok yavaş tüketiyoruz her şeyi. Hadi stok yapalım, gidip un alalım, kilolarca şunu yapalım, bunu yapalım. Ee, bunu söyleyenlere de hep garipsedim açıkçası. Tabii e, herkesin kendi fikri, kendi, kendi kararı. Ben kendi fikrimi söylüyorum ki ben düşünüyorum ki Türklerin evinde, yani Türkiye'deki insanların yüzde, gerçekten yüzde, hadi yetmiş diyeyim, yüzde yetmişinin evinde dolap bu kadar doludur. Ee, ve ben gerçekten düşündüm, şöyle buzluğa baktığımda dedim ki iyi ki hiçbir şey almamışım. İyi ki hiçbir zaman stok yapma düşüncesine bile girmemişiz Serhat'la. Uzun aylarca yetecek bir sürü şey var. Ee, ve ben çoğumuzun evinde böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz stok yapmamışsınızdır. Tabii e, mesela Almanya'da tuvalet kağıdı için e, dövüşen, savaşan, e, birbirleriyle kavga eden insanları gördüğümde insan insana neler yapıyor böyle bir durumda bileyken ve ben o görüntüleri gördüğümde dedim ki insan insanı yer bile. Yani aç kalsa birbirini öldürüp yer insanlar. O yüzden yine çok şükür buzdolabımı bitirdim. Yoruldum. Ama iyi oldu ya. Beğendim. Değil mi? Güzel oldu. Hadi bakalım. Bye bye.